Bunlar bu S M S ticareti olayını, bu kibir ve kasma ordusu iyice abarttılar. İşi ticarete döktüler. Bunları seven insanları artık gönül dostu olarak değil, müşteri olarak görüyorlar. Her oyun kaybettikten sonra bir bakıyorum senin o biricik kankan Ecem Hanım Bulut'la konuşuyor, Ramazan'la konuşuyor. E bugün ne oldu?
E, her zaman konuşuyor.
Dur arayı bulma bugün, tespite bak.
Kaybet.
Arayı bulma, beni sinir etme sakın, sakın. Sinir etme beni. E Yasemin'le Gizem ne dedi?
Ne dedi?
Bulut'a çekip hani dedi bizim payımız nerede?
Ne zaman? Bir şey diyeceğim. Sen bunu duydun mu kulağınla?
Kulağımla da duy- duymadım.
<laughs> Ya git ya.
Bak kulağımla da duydum, gözümle de gördüm.
Bak.
Bitti.
İsimlerinin geçtiğini duyan Gizem ve Yasemin dahil oluyor olaya. Son olarak da hedefteki isimler Ecem ve Bulut.
Ne oldu? Çok sinirliyim, çok sinirliyim.
Bir dakika. Hayır, kusura bakma, çok yanlış kelimeler kullanıyorsun. Bize öyle bir şey de demedi. Hayır abi, bir dakika.
Çok, çok sinirliyim bak sakın.
Hayır bak, sakın bakın deme. Ben sana orada da bunun postasını koydum.
Biliyorum. Tamam oturun, otur abi. Bulut'a neden her elime oyununu kaybettikten sonra Ecem senin yanına geliyor dedim mi demedim mi?
Hayır demedim. Bunu sormadım ben burada. Ben yemekle ilgili bir şey sordum burada ve rica ettim. Dedim ki kimsenin ağzına laf vermeyelim dedim. Ben çünkü dedim sizin evdeki herkese eşit mesafede olduğumu düşünüyorum. Ve bu konu bizimle ilgili mevzular lütfen tahtada geçmesin. Biz bunu konuştuk. Bu kadar.
Erdi'nin Yasemin ve Gizem'le yaptığı S M S ve destek konuşması Filiz'in keyfini kaçırıyor. Genç kız kış bahçesini terk ediyor sinirle.
Ben diyorum ki evet ben de destek verdim. Filiz çok sessiz sakindi, adapte olamıyordu. Bak söylüyorum adapte olamıyordu.
E ben kalkmak istiyorum.
Ee, Filiz, Filiz nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum ya.
Tamam.
Yeter destek meslek köstek.
Hani bir olay var, Ecem geliyor sizin yakınınız bilmem ne falan filan. Sen hep diyorsun bizim üçümüz finalde görüyorsun diye, değil mi? Ya bizim üçümüzü finalde gördüğünü de söylüyorsun hep bize hani normal şey olduğu zaman.
Ha, sizin, evet.
Hiç evdeyken e, herhangi bir şekilde Ecem hani Ecem'in S M S olarak yükselmesi veya desteklediğin konusunda bir açıklama yaptın mı?
Hayır.
Nasıl hayır? Sen Ecem'i desteklediğin her fırsatta söylüyorsun, kendin demedin mi?
Ecem'i destek...
Bulut Ecem dedin, Erdi Filiz, bunu bu herkes biliyor.
Şimdi benim söylediğim...
Ben duydum yani, gözümle gördüm, kulağımla duydum. Hani yalnız ben burada seni de şey demiyorum.
Bak destekliyorum.
Destekleyebilirsin, işin ticarette de.
Bak şunu diyorum.
He.
Normal.
Ama o desteklemeni aslında mesela etik.
Benim benim desteğim Ecem'e, Gizem'e, Yasemin'e tam destek dedim. Açık destek demedim. Tam destek dedim ben.
Sinirle kış bahçesini terk eden Filiz içinde kalanları söylemek için geri dönüyor. S M S öncesi Gizem ve Yasemin'in destek konusunu Erdi ile konuşarak farklı bir amaçları olduğunu ima ediyor.
Şu lafı söylüyorum. E, desteklemek konusunda seni ya da seni desteklese ay niye beni destekledin falan da demezsiniz. Desteklediği için etik mi değil mi diye sorguluyorsunuz. Siz pota öncesi gerçekten çok saçma yerlere düştünüz. Gerçekten bunu söylemeden de edemeyecektim.
Bence bir dön bir aynaya bak Filiz.
He he.
Birkaç gündür dön bir aynaya bak.
He he.
Filiz, Erdi'nin Yasemin'le polemiğe girmesine kızıyor.
Konuşacağın insanları iyi seç.
Nasıl?
A, iyi seç diyorum konuşacağın.
Ben çok konuştuğumdan söylediğimden pişman değilim ki.
Konuşacağın insanları iyi seç. Bak yukarıda öyle diyorlar diyorsun, burada başka diyorlar diyorsun.
Hayır, ben konuştuğum, konuştuğum, söylediğimden pişman değilim.
Anladın mı?
Ben onlar da benim söylediğimi inkar etmediler ki zaten.
Tamam.
Ecem de kusura bakma, Ecem de az değil. Çok iyi kafası basıyor bu işlere.
Ne, ne, ne fazlalığı gördün, ne azlılığını fazlalığını gördün?
Tam bak bulut, bul, bulut ve Ecem tuzak kurur, Erdi tuzağı pusuyor, bozar. Bak bu kadar. Sen koruma içgüdünü istediğin kadar hele söyle.
Hiç ben sana bir şey söyleyeyim mi? Koruma içgüdüm falan değil.
İstediğin kadar, istediğin
Ben arkadaşıma
Erdi şu adımı
kadar,
da ben arkadaşıma da
geçirip durmasın artık.
istediğin kadar söyle.
güveniyorum. Hiç de
Hiç.
Şu
tuzak muzak da yok.
Hı.
adımı geçirip durmasın abi. Herkese kötüleme politikan devam ediyor. Hayır mı? Yüzüme söyle.
E, nerede kötüleme politikası devam ediyor?
Yüzüme söyle.
Evet.
Gizem söyledi, kötüleme politikası yapmışsın yine. Benimle ilgili, evet.
Seni. Yo, senin hepsi yüzüne söylediğim şeyler.
Ne söyledin yüzüme?
Ee, mesela Ramo ile Bulut'a canım kardeşim demen falan filan.
E kardeşim, onlar en başından beri kardeşim.
Böyle abartılı bir şekilde e, durup dururken tahtaya Ramo Ecem yazman.
On, Ramo Ecem grubumuz var diye Ramo bana yazıyor arabalardan gelip.
E, tam ne zaman ne zaman eleme oyununu kaybetsen direkt Ramo ile Bulut'la birlikte konuşman.
Neyin peşindesin? Evet, dertleşiyorum.
Yani Ramo
Evet. Ben Ramazan'la yazışında neyin canını acıtıyor? Ben Bulut'un S M S bir olduğunda boyuna sarıldım, sen gidiyorsun Filiz'e beni böyle tebrik etmedi. E o benim kardeşim, sen benim kardeşim olmadın ki.
ama ya bana bugün diyorlar ki ben aslında en çok sinir olduğum şey Gizem'le Yasemin bana diyor sen evin içinde Ecem'e devamlı sen Survivor'dasın, sen Survivor'dasın diyormuşsun.
He.
Yani aslında olayların patlama bunu sen böyle bir şeyi nasıl söylersin ya? Yani hangi ne sen?
Niye arkadaşımla kendimi Survivor'da gör, görmek bunları üzüyor mu? Ya da zoruna
Hayır sen...
Bir de sen Survivor'dasın demiyor.
mı gidiyor?
İnşallah beraber o Survivor'dayız diyor.
İnşallah beraber gideceğiz diyorum för, e, finale.
Sen Survivor'dasın diye niye öyle bir şey desin? Nereden çıkarıyorsun?
Finale diyorum ki.
Sen bu evde yaşıyor musun? Bu kelimeleri, bu cümleleri Filiz'in ağzından
Diyorum ki.
Hayır ama bana bunu yalan atacak değiller herhalde.
duydun mu?
Yani Yasemin'le Gizem bana kendisi
İnşallah birlikte Survivor'dayız diyor.
İyi, her zaman da söyledik.
söyledi.
Her zaman bak en başından beri her zaman söyledik. İnşallah Survivor'da birlikteyiz dedik. İnşallah beraber gideceğiz. Buranın finaline beraber gideceğiz. Kim hak ediyorsa o kazansın dedik.
Sen de durup dururken tahtaya Ramo Ecem falan yazma.
Abi grubumuz kendi arabadan getiriyor.
Grup, grup açmışlar.
Ne grubu ya?
Ramo Ecem grubu
Ne grubu ya?
Dışarıda grup açmışlar ya bundan
açmışlar dışarıda.
E seninle de benim grubum var.
sana ne?
Sen Filiz Erdi
E tamam e ama
E sen söyledin mi?
yazıyor musun hiç? Seni ben yazıyor
yazmıyorum ben.
Yazsın.
muyum Erdi Filiz?
E yaz, e bunu daha geçen gün
Bunun ne gerek var böyle bir şeye?
E sizin yazmıyor.
söyledin bir de sen bana.
Bunlar artık bu S M S.
Neden yazmıyor acaba? Neden yazmıyor acaba? Saçma sapan dışarıda münasebetiniz dolaştığı için oluyor, yazmıyor olabilir mi?
Ya olabilir ama bak sana diyorum
E
E tam düşün bunları, biraz ince düşün.
münasebet de olsa bir ay alakası yok.
Bak bu kız burada canı sıkılıyor bunları duydukça.
Bak sana ben bir
Bulutları ve Ecem'i S M S üzerinden eleştiren Erdi, diğer taraftan Filiz'e destek vereceğini ima ediyor.
açık konuşayım sana. Sen rahat ol. Kimi
ben rahat, ben bir şey diyeyim mi sana? Ben gerçekten çok rahatım. Hem vicdan rahatlığı hem kafa rahatlığı var bende.
bir daha sözümü kesersen kıyamet kopar. Bu kimin kime oyu kayar. Ondan ona oy mu kayar? Şundan şuna oy mu kayar diyen.
Ben hiç öyle der, hiç öyle düşünmüyorum. Hiç de onun derdinde de değilim. Ben, ben Ya sen, sen bombastik misin? Kafayı mı yedin? Anlayamadım. Otur otur hadi, çocuk çocuk işler yapma, otur. He.
Bak kimin kime oyu kayar.
He.
Onun mu ona bunu kayar, bunun mu buna oyu kayar diyenler şimdiden dilek tutsunlar. Erdi Yıldız gibi kayacak ilk potada.